Ufuk, nasıl değerlendiriyorsun artık, yani sana bizim artık programın danışmanı gibisin, hiç çok fazla bir şey sormayayım. Bir de senden böyle bir mesela bunun içine şeyi de ekleyebilirsin Ufuk. Mesela deniz, deniz sigortacılığı son zamanlar artık son yıllarda bir hayli ivme kazandı. Ben bakıyorum birçok kişinin de tercih ettiği bir alan olmaya başladı. Yani hem, hem Salih Başkan'ın söylediklerini biraz bize yorumla, hem de aynı zamanda bu istihdamın mesela deniz, deniz sigortacılığında istihdam nedir?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle Salih Kaptan çok e, sektörün e, yıllarca e, çok değişik branşlarında e, hem kendisini geliştirmiş ve yatırımlar yapmış. E, sektörün kanaat önderlerinden biri haline gelmiş birisi. Onunla e, bu programın davetimizi kabul ettiği için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ben e, istihdam deyince e, bundan iki gün önce aldığım bir mesajla e, aslında ilerlemek istiyorum. Pasifik'te e, kırk sekiz bin tonluk bir geminin kaptanı e, bir şekilde bana ulaştı. E, kaptanın e, bir talebi var aslında. Bütün denizciler adına benim bunu e, dile getirmemi de istedi. E, iki bin sekiz yılında e, deniz çalışanlarının e, iki bin sekiz yılı öncesinde yıpranma e, hakkı vardı. E, iki bin sekiz yılından itibaren bu yıpranma hakkı e, askıya alındı, e, çıkan beş bin beş yüz on sayılı bir kanunla. E, deniz çalışanları buradan e, onların sesini dili, dili, dile getirmemizi aslında istiyorlar. E, yaklaşık e, Salih Kaptan'ın biraz evvel ifade ettiği üzere e, yüz binin üzerinde denizde fiilen çalışan e, ve e, gemi inşaat sanayi, deniz turizm sanayi ile birlikte e, üç yüz dört yüz bin kişilik çok ciddi bir kitle. Hele bu pandemi sürecinde e, aylarca evlerine gitmekten uzak kaldılar ki bir iki detay vermek istiyorum denizde çalışma şartlarını ifade edebilmek için. dört aylık bir süre gemide çalışan bir personelin on yedi volt enerji yüklendiği bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey ve hatta Dünya Denizcilik Örgütü de denizde çalışmanın meslek soğumasına, uzun süre denizde kalmanın meslek soğumasına sebebiyet verdiği yönünde de yayınları da bulunmaktadır. Denizde çalışmak gerçekten meşakkat gerektiren ve büyük emek gerektiren bir şey. O yüzden deniz çalışanlarını sesi olmaya gayret etmeye istiyorum burada. Deniz sigortacılığı tarafında sigorta şirketleri, sörveyör şirketler, klas kuruluşları olmak üzere bir kitle var. Fakat çok inanılmaz bir istihdam yarattığımızı söyleyemem. Daha çok beyaz yakalı bir kitleden bahsediyoruz. Birkaç bin kişiyi geçmeyecek bir deniz sigortası kitlesi olduğunu söyleyebilirim burada. E, tabii ana kitle burada e, deniz taşımacılığı, gemi inşa ve deniz turizmi olduğunu söylersek yanlış ifade etmiş olmayız Noyan Bey.